Evet, bu dersimizde tecvid konularından bir başkasını, yani meddi muttasılı göreceğiz. Meddi muttasıl, uzatarak okuma konularından birisidir. Önceki derslerimizi hatırlarsak, uzatmayı iki çeşide ayırmıştık. Birisi tabii med, yani uzatma harfleri olan vav, ya, elif ile oluşan medler. İkincisi ise işte bu derste birincisini göreceğimiz fer'i med, yani ek, diğer bir adıyla ilave medler, ilave uzatmalar. Tabii med, uzatma harfleri olan vav, ya, elif harflerinden herhangi bir tanesinin kendi şartlarıyla gelmesi halinde uzatarak okuma idi. Fer'i med, yani ek veya ilave med dediğimiz med çeşitleri ise uzatma harflerinin olduğu yerlerde bir elif miktarı değil, daha çok uzatmayı gerektiren bir başka sebebe bağlı olan uzatmadır. İşte bir elif miktarından daha çok uzatmayı gerektiren sebepler ise iki tanedir. Bunlardan birincisi hemze, yani harekeli elif, diğeri de sükun, yani cezimli harftir. Harfin cezimli olması veya şeddeli olmasıdır. İşte bu dersimizde daha çok uzatmayı gerektiren sebeplerden ilki olan hemze ile nasıl uzatılır? Bu konuyu göreceğiz. Hemzenin aynı kelimede, yani uzatma harfi ile bir arada ve aynı kelimede bulunması halinde oluşan medde, meddi muttasıl diyoruz. İşte meddi muttasılın nasıl olduğunu bir örnek üzerinde görelim. Ardından örneklerimizi çoğaltarak okuyacağız. Şa'e kelimesini ele aldığımız zaman Hemzeyi görmeyelim. Sadece hareketsiz bir elif var. Şin harfi üstün hareke almış. Şin harfinden sonra hareketsiz elif geldiği takdirde şin harfi üstün harekesiyle elif sayesinde uzatılarak okunur. Burada görmüş olduğumuz med işareti elifin harekesi değildir. Med işareti daha çok uzatmaya işaret eden bir işarettir. Evet. İşte şin harfi üstün hareke almış. Şin harfinden sonra hareketsiz gelen elif, şin harfinin uzatılarak okunmasına sebep olur. Eğer kendisinden sonra hemze olmasaydı bu işaret de olmayacak. Yalnızca şa demek suretiyle okuyacaktık. Ama uzatma harfi olan eliften sonra hemze gelmiş ve aynı kelimede bulunmuşlardır. Aynı kelimede bulunmuş olmaları itibariyle buna muttasıl yani bitişik met deniyor. Buradaki bitişiklik elif ile uzatan harf ile hemzenin bir arada oluşundan dolayı verilen bir isimdir. Bu tür yerlerde bir elif miktarı çekilmeyip dört elif miktarı kadar çekilebileceğini işaret için üzerine bir med işareti, dört elif miktarı uzatma işareti konmuştur. Dolayısıyla bu kelimeyi biz şe şeklinde okuyoruz. Bunun gibi diğer kelimeler okuyalım. C E Su E C E Daimun Liqa'un Sema'en Ta'irun Evliyâ'u Şurakâ'u Maideten Muru'eten Hati'etin İftirâ'un El-Mesi'u.